Ali Reis tayfalarına dönüp gözlerini ufka dikti. Bir sonraki limanımız Portekizlilerin en güçlü mevzilerinden biri. Oraya ulaşmak kolay olmayacak. Yolumuz daha da tehlikeli. Ama bu denizlerin ödülü cesurlara aittir. Gemiler ilerlemeye devam etti. Ufukta ise gizemli bir sis belirmeye başladı. Liman görünüyordu ama tehlike de yaklaşmaktaydı. Ali Reis'in aklında tek bir soru vardı. Portekizliler bizi bekliyor mu? Yoksa fırtına yeniden mi karşımıza çıkacak? Güneş ufukta kaybolurken dalgalar hafifçe parlıyordu. Ve böylece Kaptan Ali Reis tarihi serüveninin en büyük sınavına doğru yelken açtı.